Evet.
Doğal hayat ömrü uzatır mı?
Yani sorunun içinde cevabı yatıyor.
Var.
Zaten doğalsanız daha uzun yaşama şansınız sahipsiniz. Nedeni şu, doğal hayat bir kere daha az toksin yüklenmeniz anlamına gelir.
Hı hı. Hı hı.
Daha temiz hava soluduğunuz, daha temiz su içtiğiniz, daha doğal ve katkısız yiyecekler yiyip içtiğiniz, doğanın içinde daha az stresle yaşadığınız ve daha güzel, mis gibi bebek uykuları çektiğiniz bir hayat, doğal hayat.
Hı hı.
Ama tabii ki doğal hayatın bizi daha çok çalıştırması, daha çok emektar yapması, emektaş yapması, kas yoğunluğumuzu artırması, bizi daha çok fiziki çabaya itmesi de çok önemli bir ayrıntı. Bu nedenle evet, doğal hayat ömrü uzatır, net ve açık.
Diyebiliyoruz. Doğaya ayak uydurmayı unutmadığımız, sentetikten uzaklaşıp toprağa ayak basmayı unutmadığımız aslında değil mi hocam? Hem işlenmiş gıdalardan ve işlenmiş hayattan değil mi uzak durabilmek çok çok önemli.
Kesinlikle. Hepsi, hepsi. İşlenmiş hayatın içine Çağla, e, ya, özellikle son geçtiğimiz son iki yüz yıl içinde çok fazla fiziki hareketlerimizi sınırlayacak teknolojiler geliştirildi.
Hmm.
Yani şöyle düşünün, tabii ki modern tarım çok iyi bir şey ama tarlayı sapanla süren bir çiftçinin yerine traktör süren, oturmuş keyfi yerinde bir çiftçi geldi.
Evet. Oturarak hareket etmeden. Hmm.
O bile etkiliyor. Ama bu demek değildir ki traktörden inin, kara sapan kullanın. Hayır, hayatımıza iki şeyi tekrar sokarsak daha uzun yaşıyoruz.
Hayır.
Bu çok net ve açık, daha sağlıklı kalıyoruz. Uzun yaşamasak bile yaşadığımız hayatın keyfini, tadını sağlıklı bir şekilde çıkarabiliyoruz. Bir, daha dikkatli beslenip daha az yiyeceğiz. Homidi gırtlak tıkılmayacağız.
Hı hı.
İki, daha çok hareket edeceğiz. Bu kadar net ve açık.
Hareket edeceğiz. Bu.
İki tane maddesi var.
Çok net. Ve yapılabilir bir şeyler en azından bu iki maddede.
Kesinlikle.
Bir diğer soruya hemen geçiyoruz. Buyurun.
Hocam merhabalar. Yoğurt ömrü uzatır mı?
Evet.
Hepimiz ömrümüzü uzatma ya da daha sağlıklı bir ömür geçirme peşindeyiz. Burada söz konusu konuşabileceğimiz konulardan bir tanesi yoğurt olabilir mi?
Olabilir. Sen Zaro Ağa'yı duydun mu hiç? Zaro Ağa. Çok meşhurdu Zaro Ağa. Zaro Ağa kendi ifadesiyle bir Türk köylüsü Zaro Ağa, Doğu Anadolu'da yaşayan, kendi ifadesiyle yedi padişah gördüm diyen bir doğulu köylü vatandaşımız ve ona soruluyor. Deniyor ki yurt dışında çok büyük bu yurt dışı Avrupa ve Amerika mecmualarında sükse yapmıştı. Uzun ömrünün sırrı ne? Zaro Ağa yüz yirmi yaşındayım diyor. Yoğurt yiyorum diyor Zaro Ağa.
Hmm.
Aslında yoğurt tüketiminin sağlıkla, uzun ömürle bağlantılı olduğu net ve açık.
Hı hı. Hı hı.
Ama biraz da bin dokuz yüzlü yılların hemen başında bu yoğurdun içinde Bacillus bulgaricus ve benzeri birçok probiyotik bakterilerin keşfedilmesi, yoğurdun kaliteli protein yapısı, yoğurdun kaliteli yağ dengesi, yoğurdun içerdiği D vitamini gücü, kalsiyum gücü, magnezyum gücü ve diğer güçler dikkate alındığında tabii ki yoğurt düzenli tüketildiğinde sağlıklı yaşamın vazgeçilmezlerden biri. Ama Mümkünse ev yapımı yoğurt. Çünkü evet,
Diyelim ki evet, yani ev yapımı yoğurt çok önemli. Biz bunun çok altını çizdik ve artık insanlar sıklıkla tabii ki yani dışarıdan da alabilirler, daha pratik olabilir. Ama ev yapımı yoğurt da eğer artık bizde şişkinlik yapmaya başladıysa bu noktada bütün probiyotikleri içeriyor ve çok faydalı diye yemeye devam etmemiz ne kadar doğru olur?
ve şöyle Çağla, yaş bazı bir kere toplumun yüzde on beş yirmisinde yoğurdun, sütün gaz yapmasına yol açan laktoz dediğimiz içindeki bir süt.
Evet. Hı hı.
O sütü parçalayan laktaz enzimi toplumun yüzde on beş yirmisinde zaten düşük.
Hı hı. Hı hı.
E, ancak e, bebeklerde başlangıçta azken daha sonra yavaş yavaş hareket haline geçiyor ve çoğalıyor.
Hı hı.
Ama yaş ilerleyince tekrar düşüyor. Yani yaşlandıkça gazlı olmamasının sebebi, şişkinliğimizin artmasının sebebi yaşa bağlı laktaz enzimi düşüklüğü.
Hı hı.
Burada bir çözüm yolu olarak laktozsuz sütten bir ev yapımı yoğurt yapabilirsiniz. Yani bir sütün içinde laktozu almanızın süte bir zararı yok.
Hı hı.
Laktozu azaltılmış veya minimize edilmiş bir sütten siz evde de yine ev yapımı yoğurdu yapabilirsiniz. E burada yoğurdun yapabileceği gaz problemiyle mücadelede bizi izleyenlere çok basit bir tüyo vereyim ben. Ne kadar bir kere sütten yoğurt yapılırken yoğurt içindeki mayalanmayı sağlayan bakteriler laktozla beslendiği için süte göre yoğurt çok daha az gaz yapar.
Süt daha çok yapar, yoğurt daha az yapar.
Az yapar.
Tamam.
Yoğurttan peynire geçirirseniz işi çok çok daha az yapar.
Evet, daha az yapar.
Bu bir. İki, günde bir bardak yoğurt yiyin diyor size Osman Hoca.
Evet.
Evet, bu bir bardak yoğurdun dörtte birini kahvaltıda, ya dörtte birini öğle yemeğinde, dörtte birini ikindiden atıştırmalı gibi yapabilirsiniz. Ya da hmm. yarısını günün ilk öğününde iki öğün besleniyorsanız, yarısını günün ikinci öğününde tüketebilirsiniz. Bir seferde tükettiğiniz volüm ne kadar fazlaysa bağırsaklara yüklediğiniz laktoz o kadar çok ve hmm. sindirilemeyen bağırsağa, kalın bağırsağa geçen laktoz o kadar çok olduğu için gazınız o kadar bol, böyle zeplin gibi şişebilirsiniz.
Evet, evet.
Bütün mesele yöntem bilmekte.
E, aslında hani daha bitkisele dönün dediğinizde mesela hali hazırda henüz yumurtaya hayvansal olmasına rağmen ve akabinde yoğurta beslenmemizden çıkartmamamız gerektiğini bu konuşmanızdan bir kez daha anlıyorum. Değil mi?
Kesinlikle Çağla. Tabii.
Yani daha e, bitkisel ağırlıklı beslendiğinizde biz kırmızı eti birazcık demiyorsunuz.
Tabii. Tabii. Biz vegan olun demiyoruz. E, kalitesi ve yaşam değeri yüksek proteinleri dengeli ve ölçülü bir şekilde tüketmeye devam edeceğiz.
Ve evet. Evet.
Ve kaliteli protein deyince aklınıza ilk önce yumurta gelecek, balık gelecek, yoğurt gelecek.
Tabii ki. Hı hı.
Sonra yağlı kırmızı et gelecek. Yağsız olması lazım bunun da. Ama hayvansal proteinlerin belli bir oranda vücuda girmesine fayda var. Fakat hepsinin hayvansal protein olması gerekmiyor. Senin yaş grubunda spor da yaptığın için günde kilon başına bir nokta üç bir nokta iki gram protein alman lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ben belli bir yaş grubundayım, yetmiş yaşa yaklaşıyorum. bir nokta bir, bir nokta iki bana yetiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben bunun hepsini hayvansal protein almak yerine bitkisel proteinlerle kombine edebilsem, nereden gelecek bitkisel protein?
Evet.
Kuru yemişlerden, bakliyattan, mercimekte neredeyse bir su bardağı mercimekte yüz gram kadar e, e, bitkisel protein var.
Hı hı, gelebilir. Çok güçlü proteini.
Kombine edeceğiz, karıştıracağız.
Güzel. Bitkisel ve hayvansal proteini kombine ediyoruz.
Evet.
Devam edelim. Bir diğer soruyu alalım. Buyurun.
Hocam merhabalar, hangi bal daha iyi?
Hı, hangi bal daha iyi?
Her bal daha iyi.
Ay çok karışık, karışık bir soru.
Her bal daha iyi. Bal iyi bir besin, kesin.
Her bal daha iyi.
Balın miktarı çok önemli yalnız.
Evet.
Balın da fazlası içindeki şeker muhtevası nedeniyle biraz problemli.
Hı.
Günde yetişkin bir kişiye e, e, hiçbir zaman yarım yemek kaşığından fazla balın gerekli olduğu kanaati Osman Hoca'da yok.
Hmm.
E, bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı kesinlikle tüketilebilir. Bana bir tek şunu sorabilirsiniz. Sizin tercihiniz hangi bal? Ben kestane balını tercih ediyorum.
Bal oluyor. Kestane balı.
Kestane balını tercih ediyorum.
Klasik.
Ama çam balı da iyi bir ça- bal, ne bileyim kekik balı da iyi bir, hmm. hepsi iyi balın.
Evet.
Önemli olan balın tahşiş edilmeye müsait bir gıda olduğunu bilmemiz ve şekerle beslenmiş arılardan üretilmiş çakma ballardan uzak kalmaya gayret etmemiz lazım.
Bilelim. Hı hı.
E, bunun dışında balı tüketebilirsiniz. Bal mı şeker mi? Şeker tüketeceğinizde bal tüketin.
Evet. Tatlı niyetine de değil mi?
Yani çayınıza eğer bir, böyle bir parça şeker koyayım diyorsanız yarım çay kaşığı kadar bal koyun da akıllıca bir şey yaparsınız.
Azıcık. Onun da dozunun çok çok önemli olduğunu bir kez daha altını çizdik ve hemen bir diğer soru geliyor.
Evet.
Merhabalar hocam. Tereyağı faydalı mıdır?
Ay bu konuyu da çok merak ediyorum.
Çok güzel.
<laughs> Gerçekten çok güzel soru.
Tereyağı faydalı.
He?
Faydalı. Yani günlük tüketmemiz gereken yağ miktarına dört birim dersek Çağla, üç birimini bir bitkisel yağdan, öncelikle zeytinyağı tabii ki ön, en ön planda, bir birimini tereyağından ya da üç birim tüketeceksek yine bir birim tereyağı, iki birim bitkisel yağ, zeytinyağından tüketmemize fayda var. Ama bilelim ki zeytinyağı da çok pahalı olduğu için, tereyağı da çok pahalı olduğu için tahşiş ediliyor, yani hile yapılıyor.
Hile yapılıyor.
Tereyağının içine margarin koyuyorlar, sağlığa zararlı margarinleri basıyorlar.
Hmm.
Zeytinyağının içine de ayçiçeği yağı, mısır özü yağı, pamuk yağı ne bulurlarsa karıştırıyorlar. Bu nedenle devletin güvencesini aramak ve güvenceli yerlerden bunları almakta fayda var, onu bilelim. Peki niye tereyağı daha faydalı? Çünkü tereyağı yağ olmaktan daha fazlasını içeriyor. İçinde A vitamini var, beta karoten var ve içinde özellikle alfa linoleik asit dediğimiz çok özel bir yağ var. Bu yağın hücre zarlarımızın ihtiyacı olan bir yağ bu ve hücrelerimizin daha genç kalmasını, hücre duvarlarının daha esnek kalmasını ve daha uzun ömürlü olmasını da sağlıyor. Dolayısıyla temiz, kaliteli ve güvenli tereyağı her zaman her evde, evin dolabında bulunmalı.
Bir diğer hatta son soru geliyor. Buyurun.
Hocam merhaba. Köy tavuğu neden daha değerlidir?
Köy tavuğunun değerinden doğallığa yine bir dönüş yapabiliriz isterseniz hocam.
Köy tavuğunun de değerli olmasının sebebi Çağla çok dolaşması değil.
Buyurun.
Yani gezdiği için çok kas yapması değil. Yani köy tavuğu çok koşar, çok zıplar.
Evet. Evet.
Ondan daha çok hoplayıp zıplayan horozdur. Kaslı olunca eti serttir, zor pişer. Ama köy tavuğunun esas değeri yediği gıdalardan kaynaklanır. Köy tavuğu evin bahçesinde, mahalle aralarında, o meralarda gezen tavuktur ve bu gezerken karnını doyurmak için ot yer, yeşillik yer. O yeşillikleri tüketirken onların içindeki bitkisel omegayı alır, vücudunda bizim kullandığımız omega üçlere çevirir. Dolayısıyla etinde veya yumurtasında daha çok omega üç bulunur. Solucan yer köy tavuğu. Solucandaki omega üçü alır. O omega üçü kendi vücudunda saklar. Biz de köy tavuğundan o omega üçleri alırız. Dolayısıyla hem antioksidan açısından, hem protein değeri açısından, hem de omega üç zenginliği açısından köy tavuğunun eti de, köy tavuğunun yumurtası da daha güçlü ve daha faydalı.
Hı hı.
Çok net.
Faydalı olduğunu söyleyebiliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.